Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle öğrendiğim bir şey söyleyeceğim. Roblox'a yeni güncelleme geliyor ve o güncelleme efsane arkadaşlar. Ne biliyor musunuz? Arkadaşlar, öncelikle hareketli yüzler geliyor. Yani bir de arkadaşlarınızla konuşabiliyorsunuz. Çok güzel şeyler geliyor. Daha fazlası bayağı şeyler geliyor. Bekleyeceksiniz güncellemeyi. Arkadaşlar, ondan sonra daha gerçekçi yapılan şeyler var. Yani say say bitmiyor arkadaşlar. Say say. Bu güncellemeden haberdar oldum arkadaşlar. Baktım, araştırdım. Ama kanal var. O kanaldan gördüm işte ama şimdi gösteremem. Hayır, reklam olmasın. Yani şu an Allah. Ah, neyse. Şu an arkadaşlar normal bunu görüyorsunuz. Daha katmanlı kıyafetler geliyor. Katmanlı kıyafetler daha gerçekçi. Yani bu şekli gidiyor diyebiliriz. Oyun çok güzel olacakmış. Bakacağız. Gelsin bir güncelleme. Evelallah. Tamam, koluma değmedi. Tamam. Tamam. Bundan haberdar olmak için size gösterdim arkadaşlar. Bu kadardı videomuz. Biraz kısa anlattım olmuş olabilirim. Ama arkadaşlar dislike atmayın. Yani Roblox'a hayranısınız, dislike atmayın. Çünkü yakında geliyormuş veya gelmeye de bilir. Gördüm. Yani gördüm. Bu kadar da. Evet. Bay bay.